Sadık, hayırdır? Seni çok derin düşüncelere dalmış gördüm.
Yo, ne düşüneyim ki Necati Bey?
Bilmiyorum. Ama bu evde böyle çok derin düşüncelere dalmak bana has bir delilik bilirsin.
Estağfurullah, o nasıl söz?
Ne oluyor ya?
Şey, nasıl anlatsam?
Söylesene Sadık.
Ömer Bey'in cesedi.
Ne olmuş Ömer Bey'in cesedine?
Hani geçen gün ceset meset diye konuşmuştuk ya.
Geveleme Sadık, söylesene şunu.
Ben onu bahçeye gömmüştüm.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun? <laughs> Beni korkutmak için yapıyorsun değil mi? O adamın cesedi bizim bahçede mi? Sadık sen kafayı mı yedin? Nasıl yaparsın böyle bir şey?
Ne yapayım? Benim Aziz Bey al şunu hallet dedi. Ben de korktum çıkarmaya, bahçeye gömüverdim.
Aferin. Aferin. Hemen gidip çıkarmamız lazım onu oradan. Ya bahçede ceset ne demek Sadık? Ben bu kadar yıldır o adamın cesediyle aynı evde mi yaşıyorum? Üstelik öldürdüğüm adamın cesediyle. Bu akşam çıkaracağız o cesedi. Duydun mu beni? Bu akşam ilk iş çıkarıp denize atacağız o cesedi.
Maalesef yapamayız Necati Bey.
Ne demek yapamayız?
Ceset yok.
Nasıl yok?
Ben çıkarmak için gidip kazdım ama yok. Yok işte, gitmiş.
Gitmiş. Saçmalama Sadık. Nereye gitmiş?
Vallahi billahi yok Necati Bey.
Doğru yere baktığına emin misin?
E, eminim, işaret koymuştum.
Hay ben senin işaretine emin Sadık. Ulan yürüyüp gitme diye bu adam. Kesin biri aldı. Eğer o kadar eminsen o cesedi biri bulup aldı. Bu evde, bu bahçede ceset olduğunu bilen biri daha var.
Yok. Kimse yok. Bir, bir ben biliyorum, bir de Nurhan.
Ha Nurhan da biliyor yani.
Güzel, güzel. Bunu bildiğim iyi oldu.
Niye ki Necati Bey?
Çünkü bu iş çok ciddi Sadık Efendi. Kimseyle hiçbir şey konuşma. Bunu iyice araştırmamız lazım. Eğer biliyorlarsa hepimiz biteriz. Hepimizi cinayetten tutuklarlar.
Yapmayın beyim. Bu yaştan sonra ben oralarda ne yaparım?
Ben ne yapıyorsam onu Sadık. Ben ne yapıyorsam onu.
Baba! Annem seni çağırıyor. Bir yere gidilecekmiş.
Tamam kızım.
Behiye,
Efendim Necati Bey.
biraz konuşalım mı?
Necati Bey benim
Lütfen. Gel.